Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın dizideki annesinin doğum günü olmuş. Arkadaşlar, doğum gününü kutlamışlar. Ve gördüğünüz gibi yine bir arada çok samimi, çok güzel bir fotoğraf paylaşmışlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız içimizden biri dizi çekimlerinde. Çekimler çok güzel e, gidiyor arkadaşlar. Sabırsızlıkla dizini bekliyoruz. E, ekiple bir aile gibiler. E, gördüğünüz gibi dizideki annesinin doğum günü böyle sürpriz yapmışlar. Çok güzel, muhteşem bir doğum günü olmuş. Herkes tarafından çok beğenilmiş. Arkadaşlar, sabırsızlıkla Yemin dizisinin e, e, oyuncusu olmuş Özge Yağız'ın içimizden biri dizisinde de görmek istiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir dizi olacağını umarız. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.